Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün size arkadaşlar bu zamana kadar yaptığım en güzel kampanyalardan bir tanesini yapacağım. Daha önce böyle bir kampanyayla karşınıza hiç gelmemiştim arkadaşlar. Kendim bizzat denedim, yaptım. Şimdi Vodafone'dan bedava internet kampanyaları göstereceğim size. Yani sadece bir kampanya değil, birkaç kampanya. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizden de tek istediğim abone olmanız. Çünkü ben Vodafone'dan yeni kampanyalar çıkar çıkmaz doğrudan videosunu paylaşıyorum. Kendim şu an K P S S sürecinde olduğum için arkadaşlar biraz yoğunum. Bunun dışında köyde olduğum için köy işleriyle de ilgileniyorum. Tarladır vesaire. Fırsat buldukça arkadaşlar videosunu yapıyorum. Dediğim gibi sizden de tek istediğim abone olup takip etmeniz. Şimdi arkadaşlar Vodafone'dan bedava internet videosuna geçmeden önce arkadaşlar size Instagram'dan bedava takipçi ve beğeni nasıl kasarsınız onu göstereceğim. Ardından direkt Vodafone videosuna geçeceğiz. Buradan Instagram'dan takipçi hilesinin nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Dışarıda olduğum için hava biraz rüzgarlı. Sesim birazcık arkadan gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu yeni çıkan bir site arkadaşlar takipçi gem nokta com. Burada arkadaşlar başta sizden paketlerden bahsedeyim. Burada hem ücretli hem de ücretsiz şekilde takipçi kasabileceğiniz bir platform arkadaşlar burası. Bu şekilde nasıl çalıştığına dair vesaire size bilgi veriyor. Bu arada arkadaşlar bu şifresiz takipçi gönderme aracım. Yani şey yapmanıza gerek yok. Orijinal hesabınıza girmenize gerek yok arkadaşlar. Diğer hesabınızı çalan Instagram siteleri gibi değil arkadaşlar. Tamamen güvenebileceğiniz bir platform. Şimdi arkadaşlar buradan paketler bölümü var. Burada mesela arkadaşlar bin Instagram takipçisi otuz beş lira, iki bin beş yüz Instagram takipçisi yetmiş lira vesaire. Buradan ekstradan beğeni paketleri de gösteriyor size. iki yüz elli beğeni yirmi lira, beş yüz beğeni kırk beş lira. Bu şekilde paketler var. Ben size ücretsiz olan kısmı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi giriş yapacağız arkadaşlar biz buna ama kendi orijinal hesabımızla giriş yapmayacağız. Benim açtığım bir tane fake hesap var. Ben onunla giriş yapacağım arkadaşlar. Hatta buradan kaydettim. Bir tane fake hesap açıyorsun arkadaşlar. Onunla buraya giriş yapıyorsunuz. Kendi e, ya da göndermek istediğiniz hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz göndereceğiniz kısma. Bu şekilde gönderim sağlayacaksınız. Bu şekilde günlük arkadaşlar otuz beş beğeni, yüz yetmiş beş takipçi, otuz beş yorum, yedi yüz hikaye izlenme, üç bin beş yüz gösterim vesaire. Bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Günlük gönderim sağlayabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar şimdi buradan direkt takipçi kazan diyeceğim. Buradan ben takipçi göndereceğim. Buraya kullanıcı adını yapıştıracağım ben. Tabi göndereceğiniz hesabın da herkese açık olması gerekiyor. Arkadaşlar gönderim sağlayacağımız hesap bu. Ben buradan profil yani profil U R L'sini kopyalayacağım ama benim kullanıcı adını girmem lazım buraya. Ardından kullanıcıyı bul diyeceğiz. Takipçi sayısı da beş yüz otuz iki idi arkadaşlar. Gönderim sağladıktan sonra gelen takipçi sayısını da göreceksiniz. Ben arkadaşlar yüz takipçi göndereceğim.
Gönderimi başlat diyorum. Şu an bize iki dakikalık bir süre veriyor arkadaşlar. Bu süre zarfında gönderim sağlanıyor. Ama tabii ki tam olarak yüz takipçi göndermiyor. Bazen seksen gönderiyor, bazen yetmiş gönderiyor, bazen tam olarak yüz gönderiyor. Sitenin yoğunluğuna bağlı arkadaşlar. Profil resminin bulunduğu şeyler arkadaşlar, hesaplar yani gönderimi daha hızlı oluyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elli takipçi birden geldi. beş yüz seksen iki oldu. Bakalım ne kadar olacak. Bazen bu kadar takipçiyle de kalabiliyor arkadaşlar. O yüzden siz arkadaşlar gönderebileceğiniz rakam kadar yani fazlasını yazın. Ne olur ne olmaz diye, bazen gönderim olmuyor, yani az oluyor. Burada paketler kısmında mesela arkadaşlar takip yazalım. Bunlar arkadaşlar ücretsiz gönderilen kısımlar, beğeni vesaire falan. Toplu işlemler de var. Buradan arkadaşlar ücret karşılığında da takipçi almak istiyorsanız buradan paketler bölümü var. Buna basıyorsun arkadaşlar. Mesela buradan bin Instagram takipçisi var. Kredi kartıyla satın alıyorsunuz. Sizi ödeme sayfasına aktarıyor. Buradan arkadaşlar istediğiniz kadar takipçi alabiliyorsunuz. iki paket, üç paket vesaire. Satın al dedikten sonra sizi ödeme sayfasına aktarıyor. Buradan arkadaşlar satın alıyorsunuz bu paketi. Tabi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şu an ben ücretsiz gönderimin bitmesini bekliyorum. beş yüz seksen ikide sanırım kaldı arkadaşlar biz çıktığımız için. Yani platformumuz bu şekilde arkadaşlar. Siz de gördüğünüz kanıtını size göstermiş oldum. Beğeni falan da göndermek istiyorsanız böyle beğeni kısmına basarak da buradan göndereceğiniz fotoğrafın U R L'sini yapıştırıyorsunuz bu sefer buraya. Gönderi bul diyorsunuz ve göndereceğiniz miktarı yazıp gönderimi başlatıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde beğeni de gönderebiliyorsunuz. Yorum gönderme, hikaye izlemesi gönderme, video izlemesi gönderme vesaire bunlar da var. Şimdi arkadaşlar size Vodafone'dan bedava internetin nasıl çıkardığından bahsedeceğim. Öncelikle yanına girip size kazandığım internetleri göstereyim arkadaşlar. Bu benim normal arkadaşlar. Bana her dönem gelen normal internet paketim. Bu elli gigabayt, bu da elli gigabayt. Bir tane gigabayt daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Bunları arkadaşım bana çıkarttı arkadaşlar. Bunlar normal paket. Bu da arkadaşlar bana verilen diğer elli gigabayttan kalan paketim. yirmi dokuz gigabayt falan kalmış. Bu şekilde yaklaşık üç yüz üç yüz elli gigabaytım var arkadaşlar. Bunu ben sadece elli gigabaytını çıkartmıştım. Müşteri temsilcisini arayarak arkadaşlar bunu almıştım. Diğer arkadaşlar bizim Telegram grubumuzdaki arkadaşlarımız yapmıştı. Burada gördüğünüz gibi full elli gigabayttan bahsettiler falan. Bu internet sitesi Can yazan arkadaş bana çıkarttı bunu.
Buradan arkadaşlar örneğin dosyayı falan dağıtmışlar. Nasıl çıkarıldığına dair burada size bahsediyorlar. Yani ben bu konuyla pek bir alakam yok. Tamamen gruptaki arkadaşlarımdan öğrendim bunu. Yani onlar yaptılar bana. Bazıları ücretli yapıyor arkadaşlar. Bunu ben bunu fark ettiğim zaman gruptan atıyorum. Burada herhangi bir şekilde ücretli yapmak yasak arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar da zaten bahsetmiştim. Şurada konuşmalara bakabiliriz. En son ne zaman yazmışım diye. Bunun dışında zaten ben arkadaşlar profil kısmına şey sabitlemiştim. Ee, diğer internet paketlerini. Onları da yapabilirsiniz. Şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar ücret karşılığı internet yapmayın. Yasak. Siz de paranızı kimse göndermeyin demişim. Yapanlar ben zaten şey yaptım. Yasakladım, gruptan attım arkadaşlar. Bu şekilde diğer internet paketleri de burada mevcut arkadaşlar. Bunları da alabilirsiniz. üç gigabayt, beş gigabayt falan. Tabii şu an sizin istediğiniz elli gigabayt, bunu ben de biliyorum. İşte Telegram grubuna gelip buradaki arkadaşlardan yardım isteyerek siz de faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.